Evet, ürün oldukça ağır bir ürün. Yani ağır olması bizde genelde kaliteli olmasına bir işaret gibidir. Evet, şimdi bunu bir çıkaralım bakalım. Bu şekilde çıkardık. Böyle bir paketlemesi var. Paketlemesi bakıyoruz. Güzel. Kenarlarından bantlanmış. Bu şekilde. Arkada da bir bant var. Onu çektik. Bant kısmını aldık. Bantını aldık. Köşe oturtmaları var şöyle. Evet, güzel paketleme var yani. İnşallah ürün de paketlendiği gibi güzeldir. Evet. Çıkardık. Çıkardık. Evet, ürünümüz bu. Ürünümüz bu. Şöyle. Burada ölçü kabımız var. Küreğimiz var herhalde. Burada da çeviriyor. Evet, şurada. Tabii bunu daha sonra deneyeceğiz. Şöyle bir ölçü kabımız var.
Fena dondurma almaz gibi geliyor bu bize ama bakacağız ne kadar alacak. Şuraya evet oturuyor. Şöyle yapıyoruz. Cihazın kutu açılımı bu şekilde. Şöyle bakıyoruz. Oldukça ağır bir ürün. Yani kalite kokuyor bakınca makineye. İnşallah dondurmayı da güzel yaparsa ne mutlu bize. Dondurma yaptıkça yeni videolar çekeceğiz.